Günaydın. Evet, bugün yeni konularla uyandım ve bugünkü konular sınırlar. Özellikle kadının kadınla, erkeğin erkekle ya da kadının erkekle cinsiyetten bağımsız birbirimizle kurduğumuz ilişkilerdeki sınırlar. Kendi hayatımda deneyimlediğim bir yer varsa, eğer biriyle romantik ya da fiziksel, cinsel bir bağlantı kurmak istiyorsak ilk önce o insana ilişki durumunu sormak ve ondan sonra kalbimizi açarak aynı zamanda kendimizi hem kalp kırıklıklarından korumak hem de bir diğer kız kardeşimizi ve erkek kardeşimizin de aynı zamanda varlığını onurlandırmak, birbirimizin varlığını onurlandırarak yanında olmak. Buradaki en önemli standartın kendimize yapılmasını istemeyeceğimiz bir şeyi başkasına yapmamak olduğunu hissediyorum her zaman ve kendi yolculuğumda da genellikle açık iletişim en büyük araçlarımdan biri. Sormak, paylaşmak ve ardından kendime olmasını istemediğim bir şeyi başkasına yapmamak. Tabii kimimiz bu araçlara sahip değiliz ama genellikle yeni bir ilişkiye başladığımız zaman, birinden hoşlandığımız zaman, ilk buluşmaya gittiğimiz zaman karşımızdaki insana açık ve güvenli bir ortam yaratarak şu soruları sorabiliriz. Hayatında biri var mı? Eğer cevap evetse ilişki durumu nedir? Çünkü günümüzde artık bir sürü ilişki durumları var. Açık ilişkiler var, çok eşli ilişkiler var, kapalı ilişkiler var ve çiftler açık ilişkilerde bazen hayatlarına üçüncü ve dördüncü bağlantıyı kabul ederken bazen sadece günübirlik bağlantılara açık oluyor. Ve böylece iki tarafın da rızasının olarak, bilinçli olarak bağlantımızı derinleştirmek istiyorsak tüm bu detayları öğrenmek kalbimizin yanında olmak açısından çok kıymetli. Peki, Karşımızdaki insanın bir ilişkisi var ve karşımızdaki insan hatta belki evli olabilir, belki karşımızdaki insanın çocukları olabilir. Çocuk, aile, evlilik bunlar toplumsal sınırlar ve standartlar yaratan kurumlar, değil mi? Bu insanlar bir duyuruda bulunuyor. Biz bir ilişkideyiz ve bir romantik olarak, cinsel olarak biz beraber bir yolculukta ilerliyoruz. Hatta belki artık maddi olarak beraber bir yolculukta ilerliyoruz ve bizim aynı zamanda ortak bir yaratımımız var, bir bebek. Böyle durumlarda özellikle kadının kadına saygı duyması, erkeğin kadına saygı duyması çok önemli. Bazen duyduğumuz beğenileri aşk zannedebiliyoruz. Ve aslında aşk öyle bir şey ki tüm varlığımızı titreten, biraz ondan da bahsetmek istiyorum. Aşkı bedenimizde, hayvan bedenimizde o kişiyi arzulayarak, zihnimizde bütün soruların cevaplarının o kişiye evet demesi, aynı zamanda kalbimizin de o kişiye evet ben bu insanı istiyorum demesi çok önemli. Yani bütün varlığımızdan, bedenden, kalpten, duygudan, ruhtan ve zihinden evet cevabı almak çok önemli bir ilişkiye başlamadan önce. Bu şekilde 3 evetle bir ilişkiye başladığımız zaman genellikle daha derin ve daha ilahi deneyimler yaşıyoruz. Karşı tarafın da bu 3 evete sahip olduğundan emin olduğumuzda ise o iki kişi de ilişkide gerçekten mevcut oluyor ve gerçekten kaliteli, değer bir ilişki var oluyor. İlk önce bu üç merkezin gerçekten evet diyor mu? Bir kere bir kişi başka bir kişiyle ilişkide olduğu zaman zihinsel olarak o insanın sana ait olmadığını ya da toplum standartlarına uygun olmadığını biliyorsun. Bir hayırın var. Bir hayır bile varsa o ilişkiye başla. Ve aynı zamanda senin başına gelmeni istemediğin bir şeyi başkasına yapmamak benim için bir ahlak standartı gibi geliyor. Çünkü görüyorum hem partnerimin hem benim kendi hayat deneyimimde gözlemlediğim ve deneyimlediğim yerler bunlar.
İlişkim var dememe rağmen o kişinin ısrarla ve ısrarla konuşmak istemeye ve bağlantı kurmak istemeye devam etmesi. Yani sınır çizdiğinizde o sınırı görmüyor ya da çok görünür olan bir ilişki var, zaten onu görmüyor. Kendi erkek kardeşine saygı duymuyor. Ve biz insanlar birbirimizin kurduğu ilişkilere ve yapılara saygı duymazsak zaten güven temelini nasıl oturtabiliriz bunu bilmiyorum. Birbirimizin yarattığı, kurduğu, emek harcadığı şeylere saygı duymamız gerekiyor. Bu içimde en canlı olan yer bugün. Ve aynı şekilde ben de kız kardeşlerimle güven dolu bir bağlantı kurmak istiyorum. Kalpten kalbe, açık açık. Birbirimizin arkasından iş çevirmek, birbirimizin eşlerine, sevgililerine hoşlanıp böyle arkadan arkaya yanaşmak yerine gerçek gibi, cesurca ben senin partnerinden hoşlanıyorum ve bağlantı kurmak istiyorum deyip bunu yapan kadınları kutluyorum. En azından gerçeklerini kendi kız kardeşleriyle konuşuyorlar ve bu hissi çok hafif ama aynı zamanda birine yanaşmadan önce o kişinin ilişki durumunu ve nasıl bir ilişki yaşadığını sorup ardından cevabını aldıktan sonra ona göre adım atıp bir de kız kardeşini ya da erkek kardeşini check etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum bu bağlantılarda. Bu şekilde bir topluluk yaratabiliriz. Bu şekilde bir güven yaratabiliriz. Evet, bugün bunun özlemi ve aynı zamanda bunun kalp ağrısını hissediyorum içimde. Güven, birbirimizin sınırlarına ve varlığına saygı duymak ve hayat yolculuğumuzda bu değerlerle ilerlemek. Dünyada gerçekten çok çok tatlı kadınlarla tanıştım. Böyle gözlerinin içine bakan, seni check eden, ilk önce seninle konuşan ve ben de böyle bir yoldan ilerlemeye çalışıyorum. Kendi hakikatlerimi açıkça konuşmak, kız kardeşlerimi önce check etmek, onların rızasını, kalp rızasını almak, ondan sonra yapmak istediğim eylemi yapmak ve hiç kimse de aslında kız kardeşlerimden de bir yandan kıymetli değil. Bir ilişkiyi yok etmek, bir ilişkinin ortasına Bir böyle sızıntı yapmanın eğer açıklık ve dürüstlük yoksa iyi hissettirmediğini düşünüyorum. Ama tabii ki her ne oluyorsa olsun her şeyin de bir nedeni, sebebi var. Her şey bir sebepten dolayı başımıza geliyor. Aşk sandığımız şey nedir? Evet. 3 evetten bahsettim. Bedenimizin o kişiye evet demesi, duygu bedenimizin ve kalbimizin evet demesi ve zihnimizin de evet demesi. Bu üçü de evet diyorsa aynı zamanda sağlıklı bir şey yaşamak istiyorsak karşıdaki insanda da bu standartları gördüğümüz zaman o zaman kendimizi açmak, kaliteli bağlantılar değerlerine saygı duyuyorum ve insani olarak ortak değerlere de saygı diliyorum. Açıklık diliyorum hepimiz için, birbirimize gerçeklerimizi söyleyebilme, konuşabilme cesareti ve aynı zamanda rızalık alabilme cesareti de diliyorum. Sınırlarımıza saygı duyabilmeyi, aynı zamanda sınır farkındalığı da diliyorum. Bugün bir sürü şey diliyorum. Umarım <laughs> bu benim içinden geçtiğim süreç sende de bir yerlere dokunmuştur ve bir farkındalık yaratmıştır. Güzellikle geçsin günün.